Merhaba, hoş geldin. Matematikle ilgili ön yargın olmadığını düşünüyorum. Çünkü matematik aslında çalışıldığı zaman, emek verildiğinde çok klasik gelecek bu cümle mesela. Tabii ki çalışılacak, öğrenilebilir bir derstir. Ancak matematikte doğru sorularla gitmek lazım. Tabii ki konunun da nasıl anlatılması gerekiyor? Burada şunu izah edeceğim. Ben matematik dersini sana anlatırken açık, yalın, duru, öz sırasıyla karıştırmadan anlatacağım. Ve bu konuların her birinde ayrı bir başlık atacağız. Bütün örnekleri anlayacağım ve çözdükten sonra iyi ki bu soruyu çözmüşüm diyeceğim sorulardan seçeceğim. Şimdi matematik dersinde sana düşen görev ne? Senin bir kere bu dersi başaracağına inanman lazım. Daha sonra bu dersi yapmak için gerekli motivasyonu sağlamalısın. Motivasyonun düşük. Başlayınca motivasyon gelir. Başlamadan motivasyon oluşmaz. Başlayacaksın, bir şeyleri başardığını göreceksin. Ondan sonra zaten motivasyon gelişecek. Kısaca inanç, azim, sabır ve en önemlisi emek, emek, emek. Bununla beraber inanç nasıl olacak? Ben şunu örnek veriyorum. Yağmur doğasına çıkan insanları düşünün. Yağmur doğasına çıkanlarda elinde şemsiye olan varsa bu inanmıştır. Ama diğerleri yağmur doğasına çıkmış, yağmurun yağacağına bile inanmamışlardır. Bu şekilde inanman lazım. Güvenmen lazım. Azim etmen lazım ve gerçekten sabırlı olmalısın. Çünkü matematikte her konunun bir öğrenme eşiği vardır. Bir konuyu ilk defa gördüğünde hemen öğrenemezsin. Bunun bir kırılma eşiği, bir öğrenme eşiği vardır. Bunu da sağlamak için senin için çok doğru ve çözümü anlaşılır sorular çözeceğim. Tabii ki bizim olmazsa olmazlarımız var. Nedir bunlar? İşlem önceliği iyi olacağız. Rasyonel sayılar, harfli ifadeler, denklem kurma, denklem çözme, oran orantı. Bunlar bittikten sonra her konu başlığımızdan ve üç dört konu biriktiğinde şimdi hazır mısın diyeceğim. Eğer hazırsan matematik son turla çok güzel sorular çözeceğiz. Yıldızlı sorularla konuları sıfırlamış olacağız. Konuları sıfırlamak artık o konuyla ilgili kendini daha mutlu, daha huzurlu ve çıkacak soruları, karşına gelebilecek her soruyu çözebilir noktaya geleceksin. Şimdi dokuzuncu sınıflar. Konumuz ne? Problemler. D G S hazırlık. Konumuz ne? Aynı şekilde problemler. Sen bir sınava hazırlanıyorsun. Bu sınav dokuzuncu sınıf yazılısı olabilir, D G S olabilir, ALES olabilir, K P S S veya T Y T. Burada en önemli konu başlığı problemlerdir. Problemleri Milli Eğitim'in kitabında belirttiği gibi rutin ve rutin olmayan problemler olarak ikiye ayıracağım. Önce rutin problemler, daha doğrusu klasik sorular. Duymuşsundur mum soruları, sıra sorusu, kuyruk sorusu, bunlar ve benzerleri denklem kurmanın mantığını öğrendikten sonra rutin olmayan problemlerde şekil, grafik yorumlama, bunları anlatacağım. Önce rutin ve rutin olmayan problemleri kısa bir özetlemek istiyorum. Hazır mısın?